Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni sen.
Abi bak bu aynı şeye benziyor bak. Bu hamsi neye benziyor aynı biliyor musun? Yüzeytler diye bir çizgi film vardı ya. Ondaki balığa benziyor.
Evet, efendim.
Bir şey diyeceğim bu. Anne gerçekten bunlar elle mi kesiliyor? Kesiliyor sanıyordum ben.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hamsi, abim de Kılçı.
Ben de kılçık. Ben de kılçıyım arkadaşlar bunun. Bugün sizlerle beraber yöresel lezzetler evimizden Karadeniz'den, Karadeniz miydi bu? Evet, Karadeniz'den hamsi yapacağız.
Evet, size göstereyim.
Görüyor musunuz uşaklar? Oynayın oynayın. Arkadaşlar bugün e, hamsi yapacağız dediğim gibi.
Arkadaşlar size bir şarkı söyleyeceğim. Hamsi koyduk tavaya, oynamayı başladı.
Evet. Hamsi koydum tavaya da başladı oyna.
Hamsi
Başladım oynamaya.
Tamam.
Hamsi
Arkadaşlar ee...
Şimdi arkadaşlar bunu öldürüyoruz. Attım. Tamam tamam.
evet arkadaşlar ee, aklımdaki gitti Muhammed. Şimdi bunları bölmeye çalışacağız. Bu arada havalar soğuk. Biz de evde video çekiyoruz. Malum. <laughs> ee, canımız sıkılıyor. Ve arkadaşlar geçen yöresel lezzetleri çok böyle e, ilgi görmüştü. otuz bir like oldu. Bu arada yüz abone olduk. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Ama nasıl alacağım? Anne ben bunu yapamam. Bunun içinde kan var anne. Arkadaşlar şimdi hadi videoya geçelim.
Geçelim. Şimdi ben bunları keseceğim ama arkadaşlar kıyamam.
Evet arkadaşlar.
İçinde kan var ya.
Arkadaşlar bunu keseceğiz şimdi.
Kıyamıyorum.
Ben bunu zor keseceğim. Sıktım, çektim. Aa, aa. Ya oldu mu? Neden olmadı? Yapamayacağım. Oldu mu?
Arkadaşlar çok basit. Bak.
Arkadaşlar ya.
Ona olmadı arkadaşlar. Ah elim elim. Şimdi ben de bir tane seçeyim abi yani.
Ay kafası patladı. Gergin dolu anlar yaşıyorum şu anda arkadaşlar. Şurada.
Çık çık. Evet arkadaşlar, şu anda hamsimi yapmaya çalışıyorum. O kadar
Arkadaş, arkadaşlar
e, göründüğü kadar kolay değilmiş bu arada arkadaşlar. Yerken <laughs> yiyordum. Yaparken gerçekten çok zorlandım. Ama sonunda öğrendim. Bakın şöyle şuradan kafasını biraz üstten tutuyorsunuz. Aşağı çekiyorsunuz. Ve şurayı da şöyle bakın. Bak gösteremiyorum. Şöyle çekip bunu da buraya yolluyorsunuz.
pazara gitti arkadaşlar şu an.
Şöyle gene bir tane daha göstereyim. Ay kafası patladı. Tamam tamam tamam. Sakin ol. Aşağı doğru çek. Amma da büyük hamsiymiş ha. Arkadaşlar ben bu işten zevk almaya başladım. Çok güzel. Size de tavsiye ediyorum. Bundan sonra boş zamanlarımda hamsi e, ayıklayıp hamsi yapacağım.
Abi, abi ben ne alacağım?
Efendim.
Ben burada hep kanlı kafalar var burada.
Bak şimdi sana bir tane vereyim ben bak. Bunu ya şuradan bak şöyle parmağını sok aşağı doğru ittir.
Hayır.
Al.
Hayır.
Bak, bak böyle yapacaksın.
Korkuyorum.
Bak.
Ya.
Böyle.
Ay.
<laughs> Oy.
Abi sen kes, ben seni buradan izleyeyim.
<laughs> Gülüş.
Kes bakayım.
Sonunda. Ya sen oradan da bakayım. Kes bakayım. İster misin Muhammed?
Yok kes.
Aç ağzını. Aç aç aç. Hadi bak elim kirlendi. Yalasana. Ha, arkadaşlar şimdi bunu içeri götüreceğiz. Elimi sileyim şöyle. Evet arkadaşlar şimdi işlemine geçtik.
Kim?
Şöyle
Do.
yavaş yavaş hafif hafif yıkıyoruz bunları. Çok ezmeden. Şimdi arkadaşlar bunları süzgecimize koyacağız. İlk önce şöyle koyalım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şunu koyacağım buraya şimdi. Süzeceğiz bunları. Süzgecimizi atıyoruz buraya ve balıklarımızı hamsilerimizin içine atıyoruz. Şunları da koyalım. Gıcır gıcır. Evet arkadaşlar şimdi bunları böyle süzdüreceğiz.
Arkadaşlar hamsilerimiz temizlendi uşaklar. Ha bunları şimdi beş dakikalığına bırakacağız. Neydi bunu şey süzmeye bıraksam. Sonra görüşeceğiz. O zaman gelirim ben. Arkadaşlar şimdi hamsilerimiz süzdü, aldık. Bunları buraya dökeceğim. Şimdi üstüne böyle bu kadar tuzu serpiyorum. Şuralara iyice yayalım. Sonra iki yemek kaşığı mısır unumu koyuyorum. iki yemek kaşığı arkadaşlar. Çok lezzetli olacak. Şimdi arkadaşlar bunları iyice bir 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 içine getireceğim. Böyle. Tuzla da karışsın, mısır unuyla da karışsın. Şöyle. Yalnız yemek kanalına döndük. Evet. Arkadaşlar bu videoda aşırı zorlandım. Şuna bakın. Aslında insanın böyle de yesi geliyor da başına ne geleceğini biliyorum tabii ki. Aslında çiğ balık yemişliğim yok. Arkadaşlar biz tavamızı hazırladık. İçine de yağ koyduk. Ee, yaklaşık bir iki dakikadır pişiyor. Evet, ar- evet arkadaşlar şimdi e, hamsilerimizi, hamsilerimizi dizeceğim. Şöyle. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle. Gördünüz mü nasıl gıcır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar ters koymuşuz. Şimdi düzelteceğim. Kayıyor elimden arkadaşlar.
Abi nasıl oldu? Güzel mi oldu? Nasıl geçiyor?
Güzel güzel.
Ya.
Parmaklarını yiyeceksin. Şöyle düzeltiyorum. Gördünüz arkadaşlar, hamsi böyle tavaya girdiğinde oynamaya başlıyor. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Koydum tavaya. Oynamaya.
Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya. Açtım baktım hamsi yok, başladım ağlamaya.
Daha gene ters. Onu abriye koyayım.
Açtım baktım hamsi yok, başladım ağlamaya.
Onu abriye yayayım oraya. Huu, elim yandı.
Rivi rivi darim rivi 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 rivi.
Ne? Huu, hamsi koydum tavaya da başladı
Gemimin bacası ben olayım. Gemim geliyor, gemimin bacası ben olayım.
Evet arkadaşlar, biz bu işi arkadaşlar. Çok güzel domates istiyorum. Hop, bunu arkadaşlar da hop, ben bunu da şöyle kesip atıyoruz. Şimdi bunları alacağım. Yere atacağım. Orada koyuyorum. Evet. Arkadaşlar eğlenceliymiş. Biz bu işi bozuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Şimdi bunu şöyle şöyle koyuyoruz.
Birinden birine geldik. Çevireceğim. Deneyeceğim. Umarım yaparım. Çok korkuyorum şu anda düşer falan diye. Tamam. Dur dur dur. Tamam, biraz daha şuradan aldık. Yağını süzüyoruz. Tamam. Ve yaptım. Yaptım. Arkadaşlar yaptım. <laughs> Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Sonunda ama sonunda hazırladığımız soframız gördüğünüz gibi kestik, yıkadık, çevirdik, çevirmeye çalıştık, daha doğrusu pişirdik.
Evet.
Yani açıkçası iki saattir bunlarla uğraşıyorum ve en sonunda yani güzel bir şey çıktığını düşünüyorum.
Evet.
Soframızı Muhammed istersen tanıtsın.
Burada salatamız var, lim- limonumuz var. Karadeniz dice helva var, turşu var, sütlaçımız var.
Arkadaşlar niye helva var?
Turp ve soğanımız ve bu ham, hamsi var.
Hamsi.
Hamsi.
Arkadaşlar niye sofrada helva var?
Bir de suyumuz var.
E, çünkü Karadenizler e, hamsinin üstüne dokunmasın diye helva yiyormuş. E, helva yiyormuş. Onun için var ama belki Egeliler de yiyordur. Beni hiç alakadar etmiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi tadımı iyice bir kıvamına tadımı yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk şu sütlaçlardan başlayalım.
Hayır. Arkadaşlar en sonunda tadına bakıyorum. Hamsiyi ben soymadan yiyorum ama.
Ben de yiyeyim. Hmm.
Arkadaşlar öyle güzel olmuş ki. Şimdi
Mükemmel olmuş. Şunları.
salatanın üstüne bir de hamsi.
İçime kılçık kaçtım.
Arkadaşlar kendim yaptım diye demeyeyim yine.
Arkadaşlar.
Yediğim en güzel hamsilerden bir tanesi olmuş.
Arkadaşlar.
Hmm.
Siziniz.
Ben aşırı beğendim arkadaşlar. Sizler de evinizde kesinlikle bunu deniyorsunuz.
Evet. Ama sakın sakın küçükler aygaz, aygazlarla oynamasın. Aygazlarla oynarsa oynarsalar ev yanar. Ben es, eski okulumda öğrenmedim.
Hmm. Aşırı. Evet arkadaşlar, annem bir de çok güzel bir sütlaç yapmış. Hamsiköy sütlacı yapmış arkadaşlar. Videoda onun da tadına bakmak istedik. Nasıl olmuş onu da sizlere söyleyeceğim. Bakın. Arkadaşlar bu da mükemmel olmuş. Bunu da yapmamızı istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaş Arkadaşlar ben şimdi yiyeceğim.
Ha, sen yeni mi yiyorsun? Şöyle bak. Arkadaşlar bu arada çok güzel olmuş. Sizler de hamsiyi deneyebilirsiniz. Ee, aşağıya e, diğer bölümde yapmamızı istediklerinizi yazabilirsiniz. Bu arada bu serinin devamı için bu video en az yirmi like gelsin arkadaşlar.
Evet, yirmi like gelsin. Sizi de belki sizlere belki şey yapabiliriz. Sütlaç yapabiliriz. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ama